7. sınıf arkadaşlar merhabalar. 7. sınıflar Hazreti Muhammed'in Hayat Dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Öncelikle birkaç açıklama yaptıktan sonra hızlı bir şekilde videomuza başlayacağız. Kanalda daha önceki yıllarda atmış olduğum 7. sınıflar Hazreti Muhammed'in Hayatı 1. dönem 2. yazılı hazırlık videolarımda bulabilirsin. Aynı zamanda diğer derslerine ait birçok dersin yazılı hazırlık videosu yine kanalda mevcut. Onlardan faydalanabilirsin. Bunun için kanal tanıtım videomu izler. 7. sınıf yazılı soruları oynatma listeme ulaşırsan orada toplu halde bu yazılı videolarını bulabileceksin. Videonun sonuna da yine bu oynatma listelerini eklemeye çalışacağım veya i butonunda önerilen videolar kısmını da eklemeye çalışacağım. Abone olur, sosyal medya sınıfında arkadaşınla paylaşırsan sevinirim dedikten sonra birinci sorumuza başlayalım. Şimdi ilk sorumuz bize diyor ki aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerden uygun olanlarla doldurunuz. Gördüğün gibi 5 tane kelime verilmiş A grubunda. Bu 5 kelimeyi uygun olan yerlere yerleştirmeye çalışacağız. Şimdi birincisi nokta nokta Yüce Allah tarafından insanların dünya ahiret mutluluğunu sağlamak için gönderilen en son ve en mükemmel dinin ismi nedir? İslam. C'deki kutucuğu geleceğiz. Buradaki boşluğa yerleştireceğiz. İkinci olarak her türlü sapmanın ve haksızlığın karşıtı olan bir şeyi ait olduğu yere koyma. Onun hakkını verme, eşit ve denk yapmaya verilen isim nokta noktadır. Adalet kelimesi buraya uygun. Adalet bir şeyin hak ettiğinin karşılığını vermek, eşit ve denk yapmak anlamı bu diyebiliriz. 3'ten devam ettiğimizde insanların canı, ırzı, namusu, manevi şahsiyeti, makam ve mevkileri, dini inanç ve yaşayışları gibi konularda kişilik haklarına nokta nokta denir. Kul hakkı kelimemiz burası için uygun. Yani bunları bu konulardaki haklara riayet edilmesi kul hakkına giriyoruz. Dördüncü sorumuz Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Müslüman diğer insanların nokta nokta ve dilinden güvende yani emin olduğu kimsedir. Elinden ve dilinden, elinden kelimesini buraya getirebiliriz. Son olarak kul hakkı kapsamına giren konulardan biri de kamu malına zarar vermektir. Kamu ne demek? Toplum yani devletin malı yani herkesin malı. Bu da en büyük kul hakkıdır. Bu tip mallara zarar vermek diye ekleyelim. B grubundan devam ettiğimizde diyor ki aşağıda geçen ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazın. Şöyle bakalım. Peygamber Efendimiz ilk vahiyden sonra 3 yıl boyunca davetini gizli yapmıştır. Doğru. Sonrası ikinci kısma geçersek Müslümanların Medine'den önce hicret ettikleri bugünkü Etiyopya ülkesinin eski ismi Habeşistan'dır. Doğru. İlk göç, hicret Habeşistan'a olmuş idi. Allah'ın yarattığı, sorumlu tuttuğu kimseler, insanların mal hakkı tüm hakların önünde gelir. Bu yanlış. Mal hakkı tüm hakların önünde gelmez. Mesela ilk etapta can hakkı yani yaşam hakkı en önde gelen haktır diyebiliriz.
Ama tabi mal hakkı da vardır. Onlar da korunmuştur. Az sonraki sorularda bunları da anlatacağız. Dördüncü cümlemiz Peygamber Efendimizin yeni bir yurt arama umuduyla yola çıktığı ve hoş karşılanmayıp geri dönmek zorunda kaldığı şehir Taif'tir. Şimdi yeni bir yurt ve aynı zamanda İslamiyet'i yaymak için dersek daha doğru olur. İslamiyet'i yaymak için veya anlatmak için kelimesi daha uygun olur Taif için. Bu şekilde düşünürsek buraya doğru diyebiliriz. İslam dinine göre, hatta orada taşlanmıştı. İslam dinine göre insanlar Allah'ın teklifleri karşısında eşit değildir. İslam dinine göre insanlar Allah'ın teklifleri karşısında eşit değildir. Bu yanlış. Her insan İslam dinine göre eşittir diyelim. Şimdi C grubunda İslam'ın korunmasının esas aldığı 5 temel dokunulmazlık ilkesini yazın diyor. İslam'ın önem verdiği 5 tane temel ilke var. Bunun birincisi, yani dokunulmaz olan birincisi candır. Yani can güvenliği insanın hayat hakkıdır. İkincisi din dokunulmazlığı, kişinin dinine dokunamazsın. Üçüncüsü akıl, kişinin akıl ve akıl sağlığı korunmalıdır. İslam'a göre dokunulmazdır. Aynı zamanda akıldan sonra mal, yukarıda da geçti. Kişinin mal güvenliği esastır ve dokunulmazdır. Son olarak da nesil güvenliği güven altına alınmış ve dokunulmazdır diyelim. D grubu aşağıda verilen kavramları ve açıklamaları uygun şekilde eşleştirin diyor. Bakalım ne diyor? Kamu malı. Kamu malı devlet malı olması lazım ama gördüğüm kadarıyla şimdilik bir dursun. Haksız yoldan mal edinme. Buna ne deriz? Kul hakkı diyebiliriz. Veya ganimet olmaz. Bakalım. Peygamberimizin hac sırasında yaptığı konuşma. En sonunda bir tane bulduk. Veda hutbesi. Veda hutbesini doldurduk. 3 numara gitti. Devletin temeli olan çok önemli bir uygulama nedir? Adalettir. 4'ü de buraya yazalım. Adalet de gitti. Daha sonra alınmak üzere verilen eşya, emanet de buraya yazdık. Şimdi gelelim haksız yoldan mal edinme. Kul hakkı diyelim buraya. 2. Kamu malı, ganimet biraz uyumsuz olmuş ama bunu ganimet değil de ne diyebiliriz? Kamu malı, devlet malı falan tarzına dönüştürsek daha güzel olurdu. Şimdi gelelim çoktan seçmeli sorularımıza. Birinci sorumuz bize diyor ki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kim malını korurken öldürülürse şehittir. Kim dini uğruna öldürülürse şehittir. Kim canı uğruna öldürülürse şehittir. Kim ailesi uğruna öldürülürse o da şehittir diyor. Yukarıda verilen hadis-i şerifte aşağıdaki dokunulmazlıklardan hangisine değinilmemiştir? Bakın mal Korunması, dokunulması, din, ondan sonra can, 3 tane, aile yani nesil. Şimdi can güvenliği yukarıda geçmiş. Mal güvenliği geçmiş. Namus güvenliği yani aile geçmiş. Akılla ilgili herhangi bir şey geçmemiş diye D şıkkını işaretleyebiliriz. İkinci sorumuz bize diyor ki yukarıda verilen peygamberimizin konuşmasına dayanarak tebliğ görevinin aşağıdaki dokunulmazlıklardan hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir. Bütün müminler gelecek nesillerin İslam ile şereflenmemiş insanları İslam'a davet ederek İslam tebliğ ve davet görevi yerine getirmelidir. Yukarıda verilen peygamberimizin konuşmasına dayanarak tebliğ görevinin aşağıdaki dokunulmazlıklardan hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir. Nesilden bahsettiğine göre direkt B şıkkı nesil güvenliğini, hatta tebliğ ve davet görevini yerine getirmek. Burada din de olabilir ama şöyle yapalım. Nesil yerine din güvenliğini işaretleyelim. Daha doğru olur. Üçüncü sorumuzdan devam ettiğimizde üçüncü sorumuz bize diyor ki yukarıda verilen veda hutbesinde geçen konuşmaya göre Peygamberimiz aşağıdakilerden hangisine konuya dikkat çekmiştir? Cahiliye döneminin faizi alışveriş, bakın faizi hemen altını çizelim. Kaldırılmıştır. Yüce Allah kaldırılan ilk faizin Abbas bin Abdülmuttalib'in olmasını emretmiştir. Ancak ana paralarınız sizindir. Ne siz haksızlık edebilirsiniz ne de haksızlığa uğratılacaksınız. Allah faizli alışverişin yapılmayacağını icrası kesin hüküm haline getirdi. Kaldıracağım ilk faiz amcam Abbas bin Abdülmuttalib'in faizli alışverişindeki faizdir. Şimdi burada hangi konuya dikkat etmiştir? Dikkat edersen mal güvenliğine, yani faiz, sen 100 lira para verdin fakat karşıdaki kişi senden bir yıl sonra işte 150 lira para istiyor. Senden borç verdiği için. Bu 50 lirası nedir? Buradaki 50 lira faizdir. Bunu kaldırıyorum diyor. Yani sen fazladan 50 liranı verme. Yani malından olma, malın korunsun diyor. 4. Yukarıdaki hadis-i şerife göre Peygamberimiz aşağıdaki konulardan hangisine dikkat çekmiştir? Veda haccı günlerinde insanlar Peygamberimize gelerek şunu yapsak günah mı, bunu yapsak günah var mı şeklinde sorular sormuşlardır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ey Allah'ın kulları! Allah kulların üzerinden sorumluluğu kaldırmıştır. Ancak kul ne zamanki kardeşinin ırzına, şeref ve haysiyetine dokunacak bir iş yaparsa işte asıl günah budur. Hangisine dikkat etmiş, dikkat edersen kardeşinin şeref ve haysiyetine, yani Can güvenliğinde geçersek şöyle namus güvenliğine veya din güvenliği, namus güvenliği olur burada. Yani nesil diyelim. Neslin korunması demiştik ya yukarıda. Yukarıdaki hadis-i şerifte üzerinde durulan konu hangisidir? Ey insanlar, sözümüzü iyi dinleyin, belleyin. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Bir Müslümanın malı rızası olmadan diğer Müslümana helal olmaz. Sakın haksızlık yapmayın, zulmetmeyin. Sakın baskı, zulüm ve işkenceye alet olmayın. Sakın zulme boyun eğmeyin. Haksızlığa rıza göstermeyin. Herkes ancak kendi işlediği suçtan sorumludur. Bir Müslümanın malı diğerine helal değildir dediğine göre burada ne var? Adil olun. Yani kardeşinize karşı adil olun. Rızası olmadan onu almayın. Sakın baskı, zulüm ve işkence alet olmayın ve zulme boyun eğmeyin. Yani burada ne var? Adalet duygusu ve vurgusu var. Altıncı sorumuzdan devam edersek yukarıda ayet-i kerimede hangisine dikkat çekilmiştir? Ey insanlar, şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişten yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara, kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona karşı en çok sakınanınızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Şimdi burada ne var? Biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Yani kadın ve erkekten bahsediyor. Yani aileden bahsediyor. Yani neslin korunmasından bahsediyor. Devamında da en değerli olanınız diyor, ona karşı en çok sakınanınızdır. Yani takvadan bahsediyor. Şüphesiz Allah diyor hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Şimdi burada aslında neslin korunmasından da bahsediyor. Aynı zamanda takvalı olmaktan da bahsediyor. Sabırdan bahsetmiyor. Tevhidden yok, adalet yok. Takva C şıkkında bahsedilen şey. Fakat diyelim ki takva değil de burada neslin korunması yazsaydı doğru cevabımız da o olabilirdi aynı zamanda. Soru 7. Peygamberimiz yaşadığı zorluk ve sıkıntılarda nasıl bir tavır sergilemiştir? Sabırlı olup Allah'tan yardım dilemiştir. Daima oruç tutmuştur. Değil. Yoksula yardım etmiş. Değil. Her gününü üzülerek geçirmiş. Değil. Sabırlı olup Allah'tan yardım dilemiştir. A şıkkı doğru diyebiliriz. Peygamberimizin peygamber olmadan önce katıldığı haksızlığa uğrayanların hakkını almak için kurulmuş olan topluluğun adı nedir? Hılfül Fudul. Doğru cevabımız. Bunun karşılığı Türkçe anlamı neydi? Erdemliler. Erdemliler Cemiyeti. Yani burada haksızlığa uğrayan zayıf kişilerin hakları savunuluyor veya alınmaya çalışılıyordu. Akabe biatı, Kabe hakemliği, Hudeybiye Antlaşması doğru olmayan şıklarımız. 9. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Münafığın alameti 3'tür. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verir sözünde durmaz. Emanet edilirse emaneti ihanet eder. Aşağıdakilerden hangisi hadiste geçen özelliklerinden değildir? Şimdi konuştuğunda yalan söyler demiştik. Söz verir sözünde durmaz demiştik.
Emaneti ihanet eder demiştik ama A şıkkı olan hırsızlık yapar. Bu hadiste geçmeyen bir konu. Aşağıdakilerden kaç tanesi kul hakkıdır diyor. 10. soru. Kantinde sıra bekleyenlerin önüne geçmek, bu bir kul hakkıdır. Cebimizdeki parayla yiyecek alıp yemek, bunun kul hakkıyla alakası yok. Birine iftira atmak yine kul hakkıdır. Başkasına ait bir şey izinsiz almak kul hakkıdır. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. O zaman doğru cevabımız C'dir diyebiliriz. Soru 11. Peygamberimizin Medine'de bulunan mezarına verilen isim hangisidir? Mescid-i Haram, Kabe'deki mescit, Mescid-i Aksa, Kudüs'teki mescit, cami, Beytullah, Kabe'nin ismi yani Allah'ın evi, Ravza-i Mutahhara, Peygamberimizin Medine'de bulunan mezarına verilen isim. 12. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye göç ettiğinde Mescid-i Nebi'nin yanındaki odalar yapılıncaya kadar yaklaşık 7 ay boyunca kimin evinde misafir olmuştur? Ebu Süfyan tabii ki değil, Hazreti Ömer değil, Musab bin Umeyr değil, Ebu Eyyub el-Ensari Hazreti Muhammed'i evinde 7 ay boyunca ne yapmıştır? Misafir etmiştir. Bu şekilde 7. sınıflar Hazreti Muhammed'in hayatı 1. dönem 2. yazılı hazırlık videomuzu tamamladık. Kanalda 7. sınıf yazılı soruları isimli oynatma listeme ulaşırsan bütün 7. sınıflara ait derslerin yazılı videoları toplu halde orada bulabilirsin. Oradan ulaşabilirsin. Kanala abone olur, sosyal medyada sınıfında arkadaşınla paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak. Derslerinde, yazılılarında ve hayatında başarılar. Selametle kal.